Çıkarma.
Vallahi bak.
Değil mi? Şakası yok.
Ya ben sıkarım.
Nasıl olur? Şaka değil mi? Abdestin varsa kork. Namaz kılırken
Abdestim de yok ki ben getireyim.
öyle bir şey adam mı?
Biz pisti kapattıktan sonra da 4 tane F-4 uçağının kalkmak üzere hazırlık yapıldığı ve 2 tane bombardıman F-4 uçağının pist başına geldikleri ama pistin kapatıldığı için tekrar ve bizim mutlak tedbirimiz karşısında geri döndükleri de zaten oradaki tüm aşikar bilinen bir konudur. Orada bir kere Jetana üssündeki askeri üssün, Jetana üssünün bir kere bu ihanet şebekesiyle birlikte hareket ettiğine yönelik durumları ve tespitleri bana aktardılar. Onun üzerine kuleyi ve havalimanını çerçeveye aldık ve etkisiz hale getirdik. F-4 uçaklarının pist başı yapması ve bunun aşağı yukarı 4,5 civarında cereyan etmesi Ankara ve İstanbul, diğer noktalar da olabiliyor. Bilemiyorum ihanetçilerin planını, detayını. Yeni bombalama ve Ankara ve İstanbul'da devre dışı bırakılan uçakların yerine buradaki Malatya'daki Jetana üssündeki bombardıman uçaklarının oraya takviye olarak gönderilmesi ve belki meclisi daha farklı noktaları ilave hain planlarını gerçekleştirme noktasındaki hedefleri olduğunu gösteriyor. Buradaki alınan tedbirlerle bu ihanet girişiminin daha fazla uzaması ve sıkıntılar oluşturması engellenmiş oldu diye düşünüyorum.